Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün Tilki ile beraber Lucky Block oynuyoruz. Hoş geldin Tilki.
Hoş bulduk. Uzun bir zaman oldu ya.
Bayağı oldu, bayağıdır görüşmüyoruz. Nerelerdeydin?
Sen yoksun ama.
Siktir bok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün Lucky Block oynayacağız Tilki ile. 100 tane elimizde Lucky Block var. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Lucky Block kırıyoruz. İçinden çıkan itemlerle güçlenip sonunda vs atıyoruz. Ben de Tilki götten basıyorum. Tilki başlıyorum ben. 100 tane şeyi bitiren, Lucky Block bitiren er meydanında kapışır.
Tamam hadi başla.
Hadi.
Ben acıktım ama saymıyorum.
Oy. O tilki siktim ki seni.
Bu ne? Bu ne?
<laughs> Tilki siktim seni. Bittin oğlum sen. <laughs>
Ben oyunu kaldırıyorum.
Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum böyle bir pov yok amına koyayım. <laughs>
Ne ki o?
Kanka gel bak.
Zırh mı? At bakayım.
Kanka ama böyle bir pov yok tilki bak.
Neredesin amına koyayım?
Şunu bir giy, pova baksana.
Ananın ama 30 ne?
<laughs>
Kanka ben bunu nasıl yeneyim ya? <laughs> Oyunu sileceğim amına koyayım.
Beyler yapacak bir şey yok. Orospu çocukları çok güçlü. <laughs>
Bana çıkana bak kanka.
Daha kanka benim ilkten çıktı. O ne o bu? <laughs> Kanka daha ilkte çıktı bana, biliyor musun?
Ben bunu ne yapayım şimdi? Ne çıktı?
İlkte daha ilk kırışımda çıktı.
Senin amına koyayım ya.
Neyse.
Neyse devam edelim.
Oy bu ne lan?
Kanka.
Bazuka çıktı tilki.
Kanka çıkana bak. Çıkana bak.
Tilki
Amına
<laughs> bazuka çıktı. Neyse.
ya bana yarrak çıkıyor, adama bazuka çıkıyor.
Oğlum bu ne lan tilki?
Caner Caner bak bana bu çıktı bak.
Oo tilki bir şey buldum lan. Ama Almanca yazıyor.
Deutschland. Zahumberka.
La siktir git amına.
Kanka toprak koyarsan bir şey veriyordur. Hemen koyalım.
Bu ne atıyor lan? Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Toprak koyacağım.
Oğlum elimdeki demir parmaklık atıyor bak.
Ananın ama ne oluyor?
Onunu sikeyim. <laughs>
Kanka bana bunu yapma ama daha başlamadık ki bunu. Yavaş sik ya.
Oğlum bu elimdeki çok iyiymiş.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu video bir saat sürer ama.
<laughs>
Ya yapma yapma amına. Bu ne? Dur ben de bunu deneyeceğim amına.
O siktir. Şey açık mı? İtem gitmeme.
Aa açalım onu.
Açsana. Lan çok zekiyim amına koyayım. Ha şimdi vur.
Ok yok amına koyayım.
<laughs>
Dur yakından mı vuruyor lan acaba?
Neyse ben kazıyorum.
Ben bu elmayı bir yiyeceğim.
Aa, bana da geldi.
Elmayı bir yiyeceğim. Onu sikeyim.
Aa, ne oldu lan?
Caner bir yesene kanka.
Aa, bu ne lan? Safir geldi eline. Safir yapalım.
Ye ye bir yesene.
Ananı sikeyim. Tilki bu ne amına koyayım? Tilki sabah yap, sabah tilki. Tilki sabah yap. Hı. Tamam kazmaya. Ananı sikeyim. Oha, Lucky ev çıktı amına koyayım.
O ya yardım edeyim mi kanka sen?
Siktiri git.
Bu ne?
Ya niye çalıyorsun?
Al bak.
Ananı sikeyim.
Ananı.
<laughs>
Ben nerede doğdum kanka ya?
Oğlum bu ne? Rune metal diye bir şey çıktı.
Kaç vuruyor o elindeki?
Bilmem.
Kaç vuruyor? Bir ver bakayım. Amanı.
Bir şey mi çaldın?
Hayır çalmadım. <laughs>
Bir şey. Kanka elimdeki 32.
Ver bakayım kaç vuruyor. Ha, donsuz falansa bir araba yedik.
Oğlum bu ne? Bir şey daha var benim elimde. Bu ne? Kalem var lan.
Oğlum sen John Wick misin? Kalemle adam öldü. <laughs>
Aa, pistol. Ama sıkmıyor. <laughs> Nasıl pistol? Neyse devam beyler, devam. Onun <laughs>
Ana nerede doğduk anasını sikeyim?
O siktir.
Video bitti ama.
Ay amına koyayım, kötü oldu.
Bir daha bul kanka sen bulmuştun. <laughs>
Geri geldik, geri geldik. <laughs>
Oğlum kalemini al. Kalemini al.
Ya ne yapayım? Aa, bir şey daha buldum. Water swap. Aa, bu ne?
Ananı çok vuruyor çok.
Onu <laughs> sikeyim. Git başımdan.
Oğlum
Spawn point at. Ne oluyor lan? Yarrak geldi tilki bak.
<laughs> bana da geldi. Hatırlıyor musun?
Aa, bir tane daha geldi.
Videoya girmeden önce bir şey demiştik kanka hatırlıyor musun?
Ne demiştik?
Normal Diamond Sword olsa ama büyülü falan. <laughs>
<laughs> Aa, bu kıran yeri su yapıyor. Bak. Bak. <laughs>
Ya map'in anasını siktin amına.
Kanka bana bir ananı ödüm patladı.
Oğlum bana yarrak çıktı ya.
Oğlum ben spawn point attım oraya. Tilki spawn point'im niye kabul olmuyor?
Sana bak iki tane yan duayı edememişsin. Kabul olmuyor ne amına.
Ya ne bileyim ben amına koyayım. Ya bu bir sürü bundan verdi orospu çocuğu ya. Baksana arka arka toprak falan veriyor.
Ananı sikeyim.
Aa, elime bir bov geldi. Ne bu?
Yani benim hıza bak. Benim pova bak amına koyayım. Al şunu yesene.
Oğlum
Al şunu bir ye.
senin bana yedirdiğin elma hiç normal değil amına koyayım. Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Bu kalp ne lan?
Sen game moddasın hala amına.
Yo değilim, sen ne salak adamsın ya.
Sus amına koyayım.
Oğlum süt mü içsem bu hal ne amına koyayım?
Dur dur hallediyorum ben seni. Al.
Ha eyvallah.
Rica ederim.
Video dışında bu kadar mütevazı değilsin amına koyayım. Ne oluyor amına koyayım? Senin ben amını sikeyim, bozuk atmış. Ya güzel şeyler vardı ya.
Aha senin zırh bana da çıktı.
Ananı sikeyim, Herobrine geldi lan. Tilki.
Herobrine mi geldi? Ya kanka daha yeni başladık.
He.
Bakayım.
Oo bu ne lan? AK-47. <gasps>
Fire Serpent mı?
Kanka sıkmıyor ama. Bak. Bak Herobrine'ıma bak tilki.
Piksel AK-47 amına.
<laughs> Ananı sikeyim.
Oh. <laughs>
Herobrine'im var.
Ah. Bana vurmuyor lan. Ezik.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ananı
Oğlum ne yaptıysan 5 FPS'e ananı sikeyim, bu ne? Bu beni öldürüyor mu hala? Ha tamam, bir şey yapamazsın amına koyduğum.
Caner Caner bak gel benimle.
Herobrine'i suya hapsedeceğim bak.
Caner Caner.
Öldü amına koydum. <laughs>
Bak bak. Bak bak Caner bana bak.
Aa bu bir şeyler düşürdü lan tilki.
Ya bana bak.
Dur bakayım.
Ne düşürdü kanka dur bakayım. Ne düşürdü kanka?
Oo. Güzel bir kılıç düşürdü.
Aa deri ceket giyeyim bari amına.
Ananı sikeyim, bu ne lan? Pistol. Aa mermi mi bu? Amına koydum şimdi. <laughs>
Ya öldürme oğlum <laughs> öldürme dur.
Pistol mermisi geldi tilki.
Bana gelmişti amına.
Oy. Ya amına koyayım seni.
Ananı
Git yanımdan ya.
<laughs> Oğlum yarrak siktiğine bak yeter ha.
Kanka bende bir şey var.
Aa
Bu ne işe yarıyor? Bu ne amına koyayım?
bu ne lan? Hard pusher. Push the enemy diyor.
Kanka çok aynı şeyleri atmıyor.
Party club.
Atıyor ya. Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Ananı sik.
Resident Evil'a döndü amına.
Ya benim niye yanımdasın sen?
Oh!
Ya siktir git yanımdan ya.
Senin verdiğin şeyi seni öldürdüm.
Ne zeka. Ay amına koyayım ya.
Bu ne lan? Gel bakayım şunu deneyeceğim. <laughs> Üstünde deneyeceğim. Gel buraya.
Oğlum burada CS 1.6 eğim kasıyorum. Git başımdan.
Gel buraya gel.
Tilki hep aynı şeyler atmıyor mu?
Bu ne amına koyayım ya? Ya al şunu götüne sok.
Tilki biz yeni, yeni, yeni ve güzel bir mod kurmamız lazım kanka.
Bir sürü Lucky Block modu var ya. Böyle. Ananın amına.
Ananı sikeyim ya. Yeter artık ya.
Öyle yapalım o zaman.
Tilki.
Kalemle öldürüyorum onu.
Kaç tane kaldı?
Ne? Bitti mi senin?
Yani bir 19 tane falan kaldı.
80 tane var bende.
Oha amına koyayım. Aa bir şey geldi.
Aa, jetpack geldi.
Bana da.
Nasıl uçuluyor?
Acaba şey gibi mi?
Need call diyor. Aa!
Nasıl?
Aa! Ananın amı.
Düştün amına koyayım. <laughs> Nasıl şey yapılıyor?
Shift.
Sürülüyor.
Shift, shift.
Oğlum ben de shift'e basıyorum.
Eline kömür alman lazım.
Amına koyayım. Kömürü nereden bulacağım?
Bende var gel.
Kömür niye var oğlum sende?
Ne bileyim.
<laughs> Gerizekalı. İnsan elinde niye kömür olur?
Neredesin amına koyayım ya? Al.
Tilki bitti benim amına koyayım.
Attım arkanda. Atıyor ama ya boşuna şey yap.
Aa. Çok iyi lan tilki.
Ne?
Aa banlandım.
<laughs>
Ananı sikeyim. Benim bitti tilki.
Öldüm. Benim de bitti kanka.
Harbi mi?
Bir tane kutu açtım. Envanteri sildim. <laughs> Ananı sikeyim.
Nasıl envanteri silindi lan? Envanteri mi silindi?
Envanteri bomboş amına koyayım.
Öyle amına koyayım.
Al, al bir tane kalem var gel buraya. Seni bununla da yenerim.
Aa, bende mükemmel bir şey var. Aa gene gitti ya.
Ha?
O uçmalarla alakalı şeylerden sunucu kopuyor. Sikeyim kuracağım sunucu.
Ya benden <laughs> alakası var bunun?
Kanka.
Kanka benim envanter gitti ama niye böyle oldu?
Beni hiç alakadar etmiyor. O da bir şans.
O zaman ben yerdeki çöpleri toplayayım. <laughs>
Öyle yap.
Ne zaman bitecek?
Kim 6 kim 6 yazdı chat'e lan?
Ne zaman bitecek? <laughs> Ne zaman bitecek?
Ne zaman?
Lucky Block'ların
Ananın amı. Yok oğlum Lucky Block.
bitti mi hepsi?
Ama envanteri sildi diyorum ya, sen anlamıyor musun?
Tamam o zaman VS'ye gel.
Ya sikeceğim.
Gel gel.
Ya yok.
Gel.
Yok.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
VS'ye gel.
Kutularımı verin.
Mert sen meydana gel.
<laughs>
<laughs> Namert gibi delikten deliğe kaçma. Tilki sana şunu vereyim o zaman. Gel, Herobrine'dan düşmüştü.
Ne kanka?
Hah.
Bu ne? 12 vuruyor. Aynen amına. Öl amına koyayım.
Ananı sikeyim. VS'ye gel hadi.
Dur gündüz yapayım.
Evet başlıyoruz. Hazır mısın?
Neredesin?
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Ben de öldüm. <laughs>
Senin ben amına koyayım. Ne atıyorsun oğlum sen?
Ne bileyim bir tane asadan bir yarak.
Neredesin? Gel, gelsene gel.
Buradayım.
Hiçbir şey görmüyorum. Bu nasıl bir pov amına koyayım? Ya atıp durma, ikimiz de ölüyoruz ya.
Oğlum ben niye ölüyorum? Sana vuruyorum.
Atıp durma şunu.
O zırhı çıkar da öyle vurayım amına. Bu ne?
Öyle bir şey yok amına koyayım.
Bu ne oğlum ya?
<laughs>
Ya ya öl amına koy.
Ananı sikeyim.
Öl amına.
Ya yeter, atma şunu artık ya.
Oğlum başka bir şey yok ya envanterimde. Ne atayım amına? O ne lan?
AK-47 vereyim mi? <laughs>
<laughs>
Fire Serpent. Hiçbir şey görmüyorum oğlum, çok mermi.
Ne atıyorsun oğlum sen?
<laughs>
<laughs> Siktir geber amına.
Ya yeter ya. Bende bir şey vardı. Nerede o? Bu muydu? Onu attım mı lan? O çok güzeldi. Su yapıyordu her tarafı.
Bu ne? Gel bakayım. Bunu deneyelim. Amına koy.
Bende de bir şey var. Ne lan bu? Ha sendeki bendekiymiş. Tamam. Ha bu.
Ben ölmedim.
Tilki bu çok iyi ya.
Bu ne lan öyle kız gibi söyledin, aşık oldum ama.
Aa zırhım kırıldı.
Aa o bende de var lan. Aa, adil bir savaş. Ne oluyor?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ya ben amına. Aa kurtardım seni.
Aa kaldım. Aa kaldım burada.
<laughs> Kaldım. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tilki. Tilki burada kaldım. Ne yapacağız?
Bunu kendime atamıyor muyum lan ya? Ben demir eritiyorum kanka sen.
Tilki ne yapacağız?
Hemen obsidiyeni kırmaya başladım. Aa, vur vur. Vur vur.
Amına kodumun kellesi.
Vur vur. Vur vur. Vur öleyim amına.
Neredesin?
İçerideyim, neredeyim amına?
İçeride neredesin oğlum?
Obsidiyen içindeyim, görmüyor musun yazıdan?
Ha dur.
İki kalbim var, öldür artık.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Aternos patladı. <laughs>
Tilki tilki beni izle. Bak şimdi ne yapacağım.
İzleyemiyorum.
Dur. Hazır mısın?
Geldim. Hazırım.
Şu kuru bir yere gidelim amına koyayım dur.
Kuru bir yer.
Bu yeşil ne oğlum? Hulk mu boşaldı? <laughs> Ananı sikeyim. Bak kanka. Bunu arka arka yaparsam ne olur?
Bir versene bana, dışarıdan nasıl gözüküyorsun bak.
Bak.
Dışarıdan nasıl gözüküyorsun? Bir ver. <laughs>
Ya atma artık. Yeter ya.
Senin yüzünden öldük. Gerisi. Ya hala hasar yiyorum oğlum.
Ne oldu? <laughs> Ne oluyor amına?
Ya. Çete bak, havaya uçtu yine benim.
<laughs> Lan git buradan.
Kaç tane attın amına koyayım. Gel gel düz alana gidelim.
Ananı sikeyim.
Yürü amına koyayım hayatım.
Of çok ses var ya. Kulağım sikildi. Tilki tilki.
Ver ver bazukayı ver, dışarıdan nasıl gözüküyorsun? Ya aman. Ya nefret ediyorum sen. Amına koydum.
Ya <laughs> yeter artık. Bozukam yok.
Kırılmıştır oğlum, kırılıyor.
Senin var mı?
Yok. Bir envanter silindi diyorum, anlamıyor musun?
Nasıl bulacağız? O zaman video bitiyor burada.
O zaman next.
O zaman arkadaşlar.
Neredesin sen?
Dünyanın anasını siktiğimize göre. Tilki böyle bakışarak. Ya bir dur amına koyayım. Tilki.
Geber amına koyayım. Ya.
<laughs> Arkadaşlar. Ananı
<laughs> Öyle göstermeyeceksin.
<laughs> Shoulder peek.
Shoulder atmayacaksın bana.
Shoulder peek.
<laughs>
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Tilki var mı demek istediğim bir şey?
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.